Merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde size yeni bir iş kaydını anlatacağım. Öncelikle ana ekrandaki işlerim menüsüne tıklıyoruz. Ardından daha önceden elimde olan işlerin bir listesi çıkıyor karşıma. Burada sağ alttaki artıya basıyorum ve yeni iş girişi ekranı geliyor. En başta ekranın başında takip numarası var. Takip numarası 25 ile başlıyor. Yani 2025 yılının 3. işini ifade ediyor. Sıralı bir numara devam ediyor. Bunu otomatik olarak kendisi veriyor. Bu takip numarasını siz kendiniz de bir şekilde kullanabilirsiniz. Aldığınız işin bir küçük etiket alırsınız. Aldığınız işin üzerine o etiketi yapıştırabilirsiniz. Eğer poşetleme sistemlerini kullanıyorsanız aynı şekilde poşetin üzerine aynı rakamı yazabilirsiniz. Bu işi bulmakta, işi takip etmekte size bir kolaylık sağlayacaktır. Tarih, günün tarihini ifade ediyor. Müşteri ara. Müşteri arayı ben şu anda tıklıyorum. Müşteri arada aradığım müşterinin isminde geçen birkaç tane harfi ben işliyorum. Aradığım kişinin adı ne olsun? Ferdi Tayfur olsun. Seçtiğim anda Ferdi Tayfur'dan ürün aldığımı ben seçmiş oldum. Peki çarpıya basarak sildim. Peki aradığım kişi burada kayıtlı listeler arasında yok. Ben Ferhat diye birini arıyordum. Baktım listede herhangi bir kişi burada gözükmüyor. Bu durumda müşteri ara alanının yanında bir artılı adam işareti var. Buna basıyorum. Buna bastığım zaman yeni müşteri ekle ekranı çıkıyor. Ben buraya telefon numaramı, öncelikle telefon numarasını yazıyorum. Ardından müşteri unvanını yazıyorum. Tamam'a basıyorum. Ferhat Dağ hem müşteri listeme kaydetti hem de buraya bu ismi getirdi. Bundan sonra yeni işleme basıyorum. Yeni iş alıyorum. Yeni iş ekranı geldi. Müşterinin bize getirmiş olduğu burada malzemeyi seçiyorum. Bana ne getirdi? Bir spor ayakkabı getirdi. Peki bu spor ayakkabıya neler yapılacak? Bu spor ayakkabının arka filesi değiştirilecek. Aynı zamanda buharlı temizlik yapılacak diyor. Buradaki işlem türleri ekrana sığmadığında aşağıya doğru kaydırabilirsiniz. Aşağıda daha çok var. İşlem türleri tanımlarındaki listede buraya aynen aktarılmış oluyor. Tamam diyorum. Direkt işlem tutarının olduğu hanede bir rakam belirdi. 450 TL. Yapılacak olan işlerden seçtiklerimin toplam tutarını buraya attı. Siz 450 lira değil de ben buna 525 lira yazmak istiyorum dediniz.
Ve fotoğraf çekiyorsunuz. Ayakkabının fotoğrafını çektiniz. Tamam dedim. Ardından tekrar tamam diyorum. İşlemler listesine birinci sırada spor ayakkabı arka file değişim ve buharlı temizlik yapılacak olan işlemleri yazdı. Fiyatını yazdı. Yukarıya dikkat ederseniz bir de aynı zamanda ücreti doldurdu. Toplam 525 TL. Kalan da 525 TL gibi bir rakam doldurdu. Peki yanında başka bir şey daha getirmişti. Ne getirmişti? Ayakkabı getirdi. Ayakkabının peki neleri yapılacak? Ayakkabının pençe değişimi yapılacak. Aynı zamanda ayakkabıya boyama yapılacak diye işaretliyorum. Tamama bastım. Tamama bastıktan sonra ardından tekrar fotoğraf çek diyorum. Tekrar fotoğrafı çektim. Tamama bastım. Karşıma fotoğraf geldi. Çekilen fotoğraf da geldi. Bu işi de aldım. Bu iş aynen 330 lira olarak devam etsin yapıyorum. Şimdi ücret hanesine baktığınız zaman 855 TL olduğunu gördük. Teslim taahhüt tarihini biz günün tarihinden 10 gün sonrasına verdik. Bunun üzerinde bastığınız anda bir tarih seçme alanı çıkıyor. Ben diyorum ki ayın 14'üne ben teslim edebilirim. 14 Mart Cuma'ya teslim edeceğime dair işi taahhütte bulunuyorum. Tamam dediğim anda teslim taahhüt tarihini 14 Mart olarak işaretledi. Peki şeylerin yanında işlemler listesinde spor ayakkabı var. Yanında bir resim işareti, bir de çöp tenekesi var. Ben resim işaretine bastığım anda ilgili fotoğrafı gözlemleyebiliyorum. Alttakine basalım aynı şekilde. Bir de çöp kutusu işareti var. O da bastığınız zaman anda o işlemi silmiş oluyor. Tekrar yeni bir işlem ekleyeyim. Malzeme türüne deri mont diyorum. Burada da yapacak olan işleme de deri mont boyamayı seçtim. Tamam dedim. 750 lira dedi. Hayır, ben dedim ki hayır kardeşim, bu deri mont daha büyük. Ben buna 850 lira yazarım dedim. Fotoğrafını çekmek istemiyorum. Tamam dedim. Fotoğrafsız bir işlem listesindeki fotoğrafsız bir malzeme de bu şekilde gözüküyor. Yanında fotoğrafı olmadan gözüküyor. Toplamda 1375 lira tuttu. Ben diyorum ki ya 1375 lira ama pazarlık yaptı adam benimle. Ve dedim ki tamam hadi ben sana bunu 1250 lira yapayım dedim.
1250 lira yaptı. Müşteri kredi kartıyla benden bunun 750 lirasını geçti. Geriye de ne oldu? Artık geriye de 500 lira ödenecek olan rakam kaldı. Bunun ardından ben kaydete basıyorum. Kaydete bastığımda bu yapılan işe ilişkin bir bilgilendirme mesajı gönderecek. Bilgilendirme mesajını nasıl göndereceğinizi, hangi yöntemle göndereceğinizi soruyor. Ben WhatsApp'a basıyorum. Bir WhatsApp mesaj gönderme ekranı geliyor karşıma. Gördüğünüz üzere tanımlarda, mesaj şablonlarında tanımlamış olduğum şablona göre bir bilgilendirme mesajını hazırladı. Göndere basıyorum. İlgili mesaj gönderiliyor. Bunun ardından geriye basıyorum. Bir daha geriye basıyorum. Bir daha geri geliyorum. Ve ekranda şu anda mesaj listesini görmüş oluyorum. Yeni mesajımız kayıt edildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.